Ya girmişizdir, ben bir tanesine girdim. Ben bir tanesine girdim. Veyahut da çok yakın zamanda gireceğiz. En doğrusunu Allah bilir, çok yakın zamanda gireceğiz. Allah bize bunu çok önceden haber veriyor bakın. 1450 sene önce bu ayetle bunlar başınıza gelecek diye haber vermiş. Fellezine haceru, Allah yolunda hicret edenler ve uhricu min diyarihim, yurtlarından sürgün edilenler, topraklarından sürülenler, sınır dışı edilenler ve uhricu min diyarihim ve uzu fi sebili, 5 taneymiş. Ve uzu fi sebili, benim yolumda, Allah yolunda, İslam yolunda, cihat yolunda eziyet görenler ve katelu, Allah yolunda çarpışanlar ve kutilu, ve Allah yolunda öldürülenler. Le ukeffiranne anhum seyyiatihim. Ben onların günahlarını örteceğim diyor. Kimin? Allah yolunda hicret etmiş. Bizim ufacık yaştayken kafamıza, beynimize çaktılar. Türkiye'ye gideceğiz ve dinimizi özgürce, rahat bir şekilde yaşayacağız diye. 15 yaşında ben Türkiye'ye geldim. Elhamdülillah benim Türkiye'de hatırladığım kadarıyla sadece askerde bir veya iki defa namazım kaldı. Onun haricinde 34 sene oldu geçti. 34 senede iki vakit namazım kaldı bakın. 34 senede. Ve bizim ufacık yaşta da Türkiye'ye gideceğiz. Allah için gideceğiz. Müslüman olduğumuz için gideceğiz. Ve orada biz İslam'ı yaşayacağız diye kafamıza soktular. İstediğin gibi mi her şey? Olamaz, mümkün değil. Öyle bir dünya yok artık. İstediğin gibi değil. Ama Müslümanca yaşamak istersen, birey olarak Müslümanca yaşamak istersen evet yaşayabilirsin. Allah yolunda hicret edenler. Buraya ben girdim. Öyle kabul ediyor. Bilmem sizi. Ve uhricu min diyarihim. Yurtlarından sürgün edilenler, sınır dışı edilenler. O da var. Biz sınır dışı edilmedik. Kendi gönlümüzle geldik. Hatta turist olarak geldik, kaldık burada. Evet. Ve uhricu min diyarihim ve uzu fi sebili. Ve benim yolumda eziyet görenler, şu anki Gazze'de gördükleri gibi. Hatta Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, nerede görmüyor ki Müslümanlar zulüm? Bundan 100 sene öncesini düşün, alimlerin astıkları günleri düşün. Müslüman nerede zulüm görmedi ki? Her zaman zulüm görmüş Müslümanlar. Neden? Sebebi şu. Müslümanlar bir halife çatısı altında toplanamadıklarından. Birisi o tarafa çekiyor, birisi o tarafa çekiyor, birisi o tarafa çekiyor, birisi benim cemaatim diyor, birisi benim cemaatim diyor. Bu sefer ortak bir güç oluşmayınca Yahudinin de tam istediği buydu. Böl, parçala, yut. 3 tane taktik. Onların siyaseti bu. Müslüman ticaret yapmaz. Müslüman siyaset yapmaz. Müslüman ibadetine kapanır, dünya işlerine karışmaz. Dünya işleri Yahudiler yönetsin, değil mi? Yönetiyor mu? Yönetiyor abi. Yönetiyor. Bak siyaseti bu. Böl, parçala, yut. Aynısını yapıyorlar şu anda. Şimdi durdu da ateşkes yaptılar da durdu mu? Durmadı. Duracak mı? Durmayacak. Onun için bu ayetin içine geliyor bakın. Hazırlıklı olun. Devam ediyor.
Ve katelu, benim yolumda çarpışanlar. Yarın öbür gün buraya da büyük olasılıkla gelecek. Çünkü bunlar hadislerde geçen şeyler. Ve kutilu, Allah yolunda öldürülenler, le ukeffirenne anhum seyyiatihim. Ben onların günahlarını kefaretle örteceğim. Ve le udkhilennehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Evlerinin altından akan cennetlere onları girdireceğim. Çünkü benim yolumda sıkıntı çekti bu kullarım. Evet. Tevaben min indillah. İşte bu onların günahları affetmem, bir de cennete girdirmem benim katımdan bir sevaptır onlara, mükafattır. Ama bu kadar mı? Hayır. Ne diyor? En güzeli. Vallahu indehu husnü sevab. En güzel mükafat da oraya girdikleri zaman onların gözlerinin görmediği, kulaklarının işitmediği, gönlünden dahi geçirmedikleri nimetleri o kullarıma en güzelini vereceğim diyor. Rabbim bu dersimizden hakkıyla istifade etmeyi, öğrendiklerimizle amel etmeyi, hayatımızın sonuna kadar mümin olarak yaşayıp, mümin olarak iyilerle beraber ruhumuzu teslim etmeyi nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.